Tek kral. TR kralmış. Yalnız. Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız arkadaşlar. Biraz erken saatte girdim. O yüzden tam şey olmayabilir, oyunda olmayabilir. Ama başlıyor yani, güzel. Bakalım arkadaşlar. Bu arada daha demin bir Bedwars çektim. Yani güzel bir oyun oldu bence. Yani onu atar mıyım bilmiyorum. Atarım yani büyük ihtimalle. Boş yere videoyu niye çekeyim yani. Bir hata olmazsa atarım yani. Bakalım. Direkt arkadaşlar bir okum var. Hangisini bulmalıyım? Şans. Yani. Bas bas bas. Şöyle uçabilir miyim arkadaşlar? Uçtum. Karşım. Beni atma aşağıya. Lan bir vuramadım. Karşım. Heh, tamam. Arkadaşlar direkt hani Bedwars'tan Skywars'a geçince biraz tuhafladım. Adam mı geliyor lan? Heh, tamam. Hiç böyle hiçbir yolda yok doğru düzgün. O yüzden sıkıntı. Bu arada doğru düzgün set çıkmadı ha. Bakalım arkadaşlar, kazanmak değil dediğim gibi amacım. Ama güzel oyunlar çıkarmak istiyorum yani elimden geldiğince. Şu adamı öldürmeyeceğim. Öldüremem zaten. Şöyle alalım. Ender Pearl falan. Şu yapılı direkt yiyeceğim. Ne olur ne olmaz yani arkadaşlar. Canım fullensin. Şuradan biraz daha blok alabilirim belki. Şu elmas kılıcı da alacağım üstüme arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, güzel bir oyun çıkartırsam iyi olacak. Bir tane ok var, onu alayım. Hani <laughs> bir ok arkadaşlar, bir kill yani. Hiç yoktan iyidir. Şöyle al. Yavaş yavaş full set oluyorum. Güzel bir şey. Olta makrosu diyor birine. İnş yoktur o bu oyunda ya. Arkadaşlar o hani onlara neyse sallayın ya. Cümleyi kuramadım arkadaşlar. Ayakkabı yokmuş büyülü. Bunu alacağız. Full set geliyor. Full seti nasıl kesebilirim? Kesmem şu anlık saçma. 3 kişi dur. Karşım ben biraz bir base'e kaçacağım. Şöyle atsam. Karşım. Şu anlık şey. Ez diyorsun. Karşım set farkına bakıp yani öyle konuşmam mı? Ha, full set olan buymuş bu arada arkadaşlar. Ben bir tane daha full set var sanıyordum. Ama diğeri de full set olacak yani. Ez karşım. <laughs> Yani o ez dediği için ez dedim bu arada arkadaşlar. Hani yoksa önemli bir şey değil yani. Gel karşım.
Oyun donmasa iyidir ama. Şöyle atıyorum Ender Pearl'ü. Lan iki tane attım. Neyse çok önemli değil. Gel kardeşim gel aşağı gel. Kardeşim aşağı gelemiyor musun hani? Çok mantıklı bir şey yaptı aslında da. Ya kazandı. Orada yanmasam iyiydi ya arkadaşlar. Neyse bir oyun daha gireceğim. Önemli değil dediğim gibi arkadaşlar. İlk el daha. Bakalım. 20K'da puanı varmış. Kardeşim boş yapma gel. Bu oyun tokatladım seni. Beleş binanlı falan. Yani neyse. Şuradan alalım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bir anda Bedwars'tan Skywars'a geçince alışamadım yani. Ama sıkıntı da değil yani. Lan 20K'lı adam boşluğa düşerek öldü ya. Onu ben kesmeyi düşünüyordum. Neyse <laughs> adam öldü yani sonuçta. Full set oldu lan adam. Arkadaşlar bu nasıl bir şans ya. Neyse tamam. Adam geri gidiyor en azından. Buradaki adam da düştü sanırsam. Aynen. <laughs> Arkadaşlar millet düşerek ölüyor ya. Bakalım. Herhangi bir şey de yok arkadaşlar. En azından oltadır, settir, ne bileyim, love'dır. Love benim geçen el vardı sanırsam ya. Kullansam güzel olabilirdi. O aklıma gelmedi tabii ki. Şu suyu kapat orada. Biri falan aşağıda tutunmaya çalışıyordur yani. FC çekmiştir, su koymuştur vesaire. O mantık. O adamdan kaçın arkadaşlar. O adam herkes yer. Adama vurdum. Lan. Lan arkadaşlar adamı vurduğum halde canı gitmedi ya, baksanıza. Hep oldu. Neyse arkadaşlar dediğim gibi adam herkesi yer demiştim. Haklıydım yani arkadaşlar. Ölmeme o kadar şaşırmadım. Bu arada boş bir oyunu attı. Yani biraz dolması lazım da çabuk doluyor en azından. Bakalım arkadaşlar. Videoya bakacağım bu arada. Tamam daha var hani arkadaşlar. Bir iki el daha atarım yani. Kazanmasam da çok önemli değil yani dediğim gibi arkadaşlar. Hani bir bedwars çektim arkadaşlar. O da 10 dakika zaten. <laughs> Yani ne yaptıysam yani. Nasıl ısınmış olabilir. İkisi de direkt uçtu mu? Yok, biri uçtu. Şurada sandıktan bir şey almam lazım ben. Şunları. Bakalım arkadaşlar. Fena bir şey çıkmadı aslında. Ama yani adam direkt ortaya alıp kaçtı ya. Sandığı yemiş direkt arkadaşlar. Bu ortayı çok sevmiyorum aslında. Neyse dur. Şu adamı kesmeye gidelim.
Şurada biraz yukarı çıkayım da zombi falan atlamasın. Ben şimdi bir anda canladım. Öldürmezsem beni güzel olur. Bu adamın da şansı çok yok gibi arkadaşlar. Bakalım. Lav var. Su var en azından. Başka bu kılıcı alacağım da bunu da envanterimde tutacağım arkadaşlar. Büyü basar mıyım bilmiyorum da. Arkadaşlar benim aslında direkt ortaya falan gitmem lazım. Set anca öyle bulabiliyor. Ama ortaya gidecek hani bilmiyorum. O kadar şey yok yani. Anladınız siz. Ortaya direkt gidemiyorsun yani. Karşım ne mutlu size. Savunma keskinliktir. Hayırlı işler. <laughs> Arkadaşlar mükemmel değil mi ya? Adamlar üçü savaşıyor. Ve ben böyle yanlarındayım. Adam kucağıma atladı resmen ya. Keşke full set ben olsaydım. Canı az mı? Sayılır. Lan adam ölmemiş. Arkadaşlar bunu hak ettim en azından ya. Bak 4 kill aldım da yani böyle yapmam lazımdı yani. Benlik bir şey değil yani. <laughs> O kadar yani. Neyse tamam. Evet arkadaşlar bakalım bu da son part olsun. Hani daha demin arkadaşlar güzel bir oyun kazandım. Hani ancak böyle kazanabilirdim yani arkadaşlar. Suçlamayın beni. <laughs> Neyse dur. Şöyle adamı atabilir miyim? Sonuncusu tuttu. Çok güzel. Bakalım şunları da alalım arkadaşlar. Diğeri de öldü sanırsam arkadaşlar. Çok güzel bak. Fena bir başlangıç yapmadık bu el. Herkes de ölüyor zaten arkadaşlar. Baksanıza adamlar full boşluğa düşüyor. Bakalım. Şu sandığa da bakalım arkadaşlar. Oha kılıca bak arkadaşlar. İyi ki yani iyi ki ben almışım. Yoksa net ölürdüm bu arada. Ayakkabı çıktı sandım da ayakkabı dışındaki her şey çıkmış. Bu da benim şeyim yani. O adamı kesebilir miyim? Gitsem. Hani arkadaşlar şu anlık kesmem lazım ki başka zaman kesemem çünkü. Kılıcım iyi. Tek kral. TR kralmış. Yalnız Bu adam arkadaşlar sadece olta mı atıyor, bana mı öyle geldi? Hani çünkü canım gitmiyor ve adama vuramıyorum falan ya, o yüzden dedim. Ya bir salın artık beni ya. Ben öleceğim bu arada. Ha. Ama bak arkadaşlar, bak ikisiyle de 2v1 attım yani. Neyse tamam. Çıkalacağım arkadaşlar. Bence yeter yani. <laughs> Arkadaşlar orada full sete daldım. Bir de arkasından öleceğimi düşünüyordum zaten. Neyse arkadaşlar bu videoluk ben... Neyse arkadaşlar hani çok önemli değil dediğim gibi. Orada öleceğimi biliyordum zaten. Ama daldım yani ikisine de. Yani ikisi de kaçtı diyene daldım falan filan. Neyse arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Videolarda genelde söylemiyorum ama yaparsanız güzel olur. Neyse arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.